İstanbul'un iyi senaryosu var, kötü senaryosu var. Şimdi bize bir e, yaşanacak olan bu. O deprem olduğunda, bir kere bunu söyleyelim. O deprem olduğundaki olacak. Sadece zamanı bilinmiyor. Ama bize coğrafya ve yer bilimi bunu söylüyor. O deprem olduğunda biz ne yapacağız? Deprem olduktan sonra eğer hazır olmazsak kötü senaryoya göre neyle karşılaşacağız?
Ben onu hiç düşünmek bile istemiyorum. Benim görevim öncesine hazırlamak. Yani riskli yapıların yenilenmesini sağlamak. Bununla ilgili biz bir sistem hayata geçirdik. Teknik bir adam olarak konuşuyorum. Bunu kesinlikle bir kurumun mensubu olarak söylemiyorum. Mühendisim ben. Çok ciddi kafa yorduk. Biz dedik ki İstanbul'da potansiyel risk iki bin öncesi yapılar. Hem deprem yaşadı hem yapım yönetmeliği olarak eski yönetmeliklere tabi. Riskli yapıda oturduğunu düşünen vatandaş uzlaşıp gelirse inşaat maliyetine yenileriz dedik. Bu bir çözümdür ve gerçekçi bir çözümdür. Hızlı mıdır? Uzlaşmaya bağlı. Bakın daha az önce bahsettim. Tek bir blokta bir tane kiracının inadı yüzünden biz binayı yıkamıyoruz.
Evet.
Ama çok şükür ki yetmiş beş insanı tahliye ettik. Yani yetmiş beş insanı hayatı şu an kalıyor, elektrik suyu gazı bağlattırdı.
Ve kiracı o evde tek başına mı kalıyor?
İstanbul Yenileniyor'a başvuran herkesin, iki bin öncesi oturan riskli yapıda olduğunu düşünen herkes uzlaşması halinde inşaat maliyetine bir çözüm önerimiz var. Yıkıyoruz, tahliye ediyoruz, yıkıyoruz, yapıyoruz. Borçlanma, borçlanma çıkacaktır. Borç isterse iş programı kapsamında sıfır vade farkıyla bize borçlanabilirler. Çünkü biz o parayı kendimize kullanmıyoruz, işin yapımına harcıyoruz. Ya da uzun vadeli borçlanmak istiyorlarsa Kiptaş'ın kefaletiyle bankadan borçlanma imkanı da sunuyoruz. Ama yaşadığımız sorun, çok ciddi başvuru rakamları var, birazdan açıklayacağım izninizle. İnşaat maliyetleri çok arttı.
Evet.
Banka faiz oranları çok arttı. O yüzden biz diyoruz ki aynı sosyal konut kampanyalarında olduğu gibi veya ilk evim kampanyasındaki faiz indirimi olduğu gibi özellikle riskli yapıların olduğu kentlerde, sadece İstanbul değil, bakın bu bölge için de aynı şey geçerli. Bu finans avantajlarını biz bu vatandaşlarımıza sunalım. Bizim şu anda İstanbul Yenileniyor'a başvuran vatandaşımızın sayısı altı yüz, yani başvuran bağımsız birimlerde yaşayan vatandaşımızın sayısı altı yüz yirmi dokuz bin dün itibariyle. dokuz bin sekiz yüz elli iki noktada yüz yetmiş iki bin yapıda başvuru var. Ve bakın hep depremler olduğu zaman bilinçleniyor. Şimdi sistemimizden İstanbul'un birçoğunun haberi var. Belki bazı kesim şu anda haberdar oluyor ama çoğu kişinin haberi var ama kimse başvurmuyordu. Şimdi deprem oldu, herkes korkmaya başladı, sisteme başvuruyorlar. Sadece iki gündeki başvurudaki artış yüzde on beş. Yani değil ama şöyle başvuracaklar ama uzlaşı kültürüyle olmalı.
Yine yeterli değil, daha da artması lazım tabii. Siz daha fazlasını istiyorsunuz.
Şimdi biz insanları zorla evinden çıkaramıyoruz. Bir reçete sunuyoruz ve bunu kar amacı gütmeden yapıyoruz. Bunun uygulamalarını da yaptık. Ama biz diyoruz ki bunu eğer devletle beraber olabilirsek, kamu otoritesi burada uygun finansmanla vatandaşa biraz avantaj sağlayabilirse çok daha hızlı yol alırız. Bakın çok samimi bir veri söylüyorum size. altı yüz otuz bin insan.
Bu da grafiği.
Finans bu grafiği, bu en sonki başvuru, depremden sonraki başvuru ilk iki üç gün tabii bir durağanlık var. Herkesin ne olduğunu anlayamadı. on Şubat'tan sonra yüzde on beşlik bir artış var başvuruda. Niye? Korktuk. Şimdi yayıncı kuruluşları eleştiriyorlar ya, çok yayın yaptılar diye. Ben kesinlikle doğru buluyorum. Bu bilinci sizle de özelde görüştüğümüzde de hep söyledim. Bu bilinci en üst seviyede tutmalıyız. Deprem her an olabilir. Yani bu işe kafa yoranlar için biz her an yaşıyoruz bunu. Evet, insanlarımız korkuyor ama gerekiyorsa da korkması gerekiyor. Korkmadan da bilinçlenmiyoruz maalesef. Bu yayınlar o yüzden önemli. Tabii ki bu travmatik bir durum. Psikolojimiz bozuluyor ama olmuyor yani, gerçek bu. Bununla yüzleşeceğiz. O zaman ne yapmamız lazım? Bilinçlenmemiz lazım. Bir çözüm sunuyoruz. Bir çözümdür bu. Yeterince hızlı mıdır? Eğer güç birliği yapmazsak tabii ki hızlı değildir. Zaten biz şunu söylüyoruz teknik adamlar olarak. Türkiye'nin tamamında ve İstanbul'da riskli yapıları yıkıp yeniden yaparak veya yeni konut üreterek gereken hızda deprem öncesine kenti yetiş, e, hazırlayamayabiliriz. O yüzden alternatif yöntemler olmalı. Mesela biz bunu uzun süredir dillendiriyoruz. İstanbul'da da çok ciddi bir boş yapı stoğu var.
Şimdi burası İstanbul.
Bu, bakın bu İstanbul yenileniyor da her bir nokta bize başvuran insanları gösteriyor. Noktaların dağılımına bakın, hocaların açıkladığı o riskli alanları tarif ettikleri bölge.
Evet.
Biz bu insanlar, bu harita Türkiye'deki en organik veri. Çünkü vatandaşın beyanı, bir istatistik vesaire. Diyor ki vatandaş, ben riskli yapıda oturuyorum, gel beni yenile. Biz de bir çözüm sunuyoruz. Ama şu an sunduğumuz çözüm maliyet açısından vatandaşa yük olarak geldi. Çünkü ciddi bir enflasyon yaşıyoruz. E pandeminin de etkisi var. Ülkenin ekonomik durumu ortada. Şimdi depremden dolayı bu maliyetler daha da artacak muhtemelen. Ciddi bir ekonomik sarsıntıyla da mücadele edeceğiz.
Maalesef.
O yüzden masanın etrafına oturmalıyız. Aynı sosyal konut kampanyalarında olan, ilk evim kampanyası olan avantajlı ödeme seçeneklerini biz bu vatandaşlara sunalım. altı yüz binden fazla insanın hayatını kurtaralım diyorum. Böyle bir imkanımız var. Artı İstanbul'da mutlaka boş ve sağlam yapı envanterinin sağlıklı bir şekilde çıkartılması gerekiyor.
Bunun için de
Bunun için de ortak çalışılması gerekiyor. Yerel yönetimlere gerçekten sorumluluk verip koordine edilmesi gerekiyor. Her şey merkezden olmuyor. Bir güç birliği yapmamız gerekiyor.
Ali Bey çok özür dilerim. Şimdi e, e, Kiptaş Genel Müdürü Sayın Ali Kurt anlatıyor bize. E, burada bu bölgede insanlar başvurularını yaptılar. E, bu deprem olduğunda Doğu Marmara depremi olarak da ifade ediliyor ya. Bu deprem olduğunda en çok vuracağı ve etkileyeceği yer bölge midir burası?
Bu vatandaşın zarar göreceğini düşündüğü bölge diyelim ama e, teknik adamların söylediği, bilim adamlarının söylediği bölgelerle de örtüşüyor. Ne diyorlar? Küçükçekmece bölgesi sıkıntılı bakın. Avcılar bölgesi sıkıntılı bakın. Bu bölgelerden başvuru geliyor. Vatandaş bilinçli. Artı yapı stoğu sıkıntılı oralarda. Biliyoruz yani fiziksel olarak gezdiğinde.
Peki niye kuzeyinde e, çok fazla bir başvuru görmüyoruz?
Bir, kuzeydeki yapılaşma çok az. İki, kuzeydeki zemin de e, bilim adamlarının açıkladığı verilere göre söylüyorum daha dayanıklı. Ama zeminin sadece dayanıklı olması da yetmiyor. Yapınızın da sağlam olması gerekiyor.
Evet.
Maalesef Türkiye'de Herkes müteahhit olduğu için müteahhitleri eleştiriyoruz ama işini doğru yapanla yanlış yapanı ayırmamız gerekiyor. Bakın biz Hatay'da gördük bunu. Yan yana iki binaya biri yıkılıyor, biri yıkılmıyor.
Elinizdeki verilerle yine devam edelim.
Şimdi biz İstanbul'da şöyle bir açılım da yaptık. Çözüm odaklı vatandaşımıza seslenmek istiyorum. Şimdi müteahhitler sonuçta tüccar insanlar, ticari bakıyorlar bu olaya. Kar olmayan bir yere girmiyorlar. Biz kamu iştiraki bir şirketiz. Sıfır kar beklentimiz var. En önemli e, hedeflerimizden biri İstanbul'u daha dayanıklı bir kent yapmak. Biz tek yapılara da giriyoruz.
İstanbul'un ne kadar dayanıksız olduğunu zaten siz görüyorsunuz. Yıktığınız binalardan görüyorsunuz. Size ulaşmaya çalışan insanlardan görüyorsunuz.
Yani ben zaten şu...
İşte bizim e, ekranlarınızda getirmiş olduğumuz görüntüden de görebilirsiniz. Bakın buyurun.
Mesela bakın bu bir mahalle arası. Bu Beşiktaş'ta bir yer. Bu bina riskli.
Beşiktaş.
Düşünün ki biz bu aleti buraya sokana kadar o kadar zorlandık ki. O daha deminki görüntü çok güzeldi. Sadece bu bölgede bu yapı riskli olsaydı ve yıkmasaydık İlker Bey, mahalle çıkamazdı bu bölgeden.
Evet.
Tek çıkışı. Yani bir yapı bile o kadar önemli ki biz o yüzden bir de tek yapıların şöyle bir sorunu var İstanbul'da. Feasible olmadığı için yüklenici firmalar buralara girmek istemiyor. Biz o yüzden mahalle aralarına da girdik ve bakın tek yapılarda bize başvuran bağımsız birim sayısı yüz on yedi bin. dört yüz yirmi sekiz bin insan. Bununla da ilgili de eleştirildik.
Yani bir dokunuşta yıkıldı.
Niye Kiptaş gibi bir kurum niye mahalle arasına giriyor? Mahalle arası müteahhit oluyor. Ben gurur duyuyorum yani. Çünkü kimse bu yapıları düşünmüyor. Bakın bu yapı yıkılsa bu tarafa yatsa aynı deprem yanındakiler sağlam bile olsa buradan çıkamazlar.
Evet.
Yani tek yapı bile o kadar önemli ki. O kiracıya o yüzden sesleniyorum. Onun gibi davrananlara sesleniyorum. İrade koymayanlara da sesleniyorum. Bu yapılar yıkılırsa sadece bunlar ki biliyorsunuz İstanbul'da olduğu yerde yıkılan yapılar gördük biz. Yıkılırsa çıkamazlar mahallede insanlar.
Şimdi bir geçim derdi var. Ama diğer tarafta da bir can meselesi var. Evi var, çoluğu var, çocuğu var. Kendisinin değil başkalarının da. Yani burada inatlaşmanın bir anlamı yok. E, görüntüyü bir kez daha aslında
İnatlaşanlarla, inatlaşanlarla ilgili de devlet ve kurumlar irade koyacak. Şimdi biz bir şirketiz. Bizim bir yaptırım gücümüz yok, yasal şey, gücümüz yok. Biz prosedürleri pratik işleten bir kamu iştiraki şirketiyiz. İlgili kurumlar, ilgili yargı mensupları orada irade koyacaklar. Önceliği can güvenliği. İkincisi irade. Bu iki felsefeden hareket edersek yol alabiliriz. Ama her geçen gün vakit kaybediyoruz.
devam edelim e, diğer notlardan. Hepsi önemli, hepsi birbirinden önemli.
Şimdi şöyle İstanbul Yenileniyor'la ilgili biz bir açılım daha yaptık. Dedik ki bizle çalışmak isteyen, elimizdeki bu envanterde yapımcı olmak isteyen firmalar başvursun dedik. Şimdi böyle de bir sıkıntımız var.
Evet.
Hani diyorlar ya iki yüz, şimdi bakan açıkladı. altmış iki bine yakın yapı şey yapı yıkıldı. iki yüz altmış üç bin. İşte iki yüz altmış üç bin, iki yüz altmış beş bin bu artacaktır.
Hasarlı ya da ağır hasarlı, yıkıldı ya da ağır hasarlı.
üç yüz dört yüz bin olacaktır. Konut yapmak zorundalar.
Evet.
Müteahhit de yok. Tedarik zinciri de yok. Bakın biz sistemimize dedik ki başvurun, bölge seçin, sizi verilerle eşleştireceğiz. Şu ana kadar doksan üç tane başvuru oldu. Koca İstanbul'da.
Bazı evraklar istiyoruz. Çok basit evrak. Hani yeterliği var mı, müteahhit mi, finans gücü var mı diye yirmi yedi tane evrak yüklendi.
Biz farkında değiliz yani bu anlattıklarınızdan.
Şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Firmalar bu işlere girmek istemiyor, paydaş olmak istemiyor. Bizim bu firmaları finansal anlamda önünü açacak, bürokratik anlamda önünü açacak yöntemler geliştirmemiz lazım. Biz mesela vatandaşla firmayı hiçbir zaman karşı karşıya getirmiyoruz. İş bizde. Ama firmalara mesela biz dedik ki inşaat girdi maliyetlerindeki K D V'leri riskli yapılarla ilgili silelim. Riskli yapı yeniliyorsa silelim. Bununla ilgili güncellemeler yapalım ki inşaat maliyetini düşürelim. Sonuçta bu maliyeti biz vatandaştan almak zorundayız. Şimdi devlet orada konutları yapıyor, doğru, güzel yapacak, yapmalı da. Ama zamanı bu zaman değil, teknik adam olarak söylüyorum. Bunun parasını vatandaştan alacak. Bunun ödenebilir olması önemli. Aynı şekilde yapımcı firmaları sahada rahatlatmamız lazım. Bu da bir vaka. Bizde veriler çok net ve şeffaf.
Evet.
Şeffaf bağlanıyor, vatandaş giriyor internetten, <clears throat> kaydı var, kuydu var. Yani diyeceğim şu, İstanbul'da biz vatandaşlarımıza sesleniyoruz. İstanbul Yenileniyor üzerinden bize başvururlarsa ve uzlaşırlarsa kesinlikle bir reçete sunuyoruz. O reçeteyi kabul ederlerse de çok hızlı bir şekilde inşaatlarımızı tamamlıyoruz.
Bu deprem olursa ben deprem sonrasından korkuyorum dediniz. Ne olabilir?
Deprem sonrasından şundan korkuyorum. Biz bu bölgeye gittik. İkinci günü yola çıktık ama üçüncü günü anca varabildik. üç dört gün ne su ne tuvalet ne elektrik vardı. Biz arabada yattık. Gene biz şanslıydık, vatandaş sokakta yatıyordu.
Evet.
Hani e, egzozdan zehirleniyorduk az daha ama yani zor şartlar. Sonrasını düşünüyorum. Şimdi burası çok geniş bir coğrafyada e, hareket etme alanı olan bir yerde bile biz bir buçuk günde anca şehre girebildik. Düşün İstanbul, e, yani şu bu depremden etkilenen on beş milyona yakın nüfus var. İstanbul sadece on altı milyon kayıtlı nüfus var, on altı buçuk ve çok dar bir coğrafyada.
Evet.
Yani burada
Ama bunun Tekirdağ var. Diğer illeri var.
Ma- Marmara'da yirmi beşte bulunduğu döneme göre otuz milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz etkilenecek.
otuz milyon.
yirmi beş kayıtlı nüfus ama hani o mevsimsel işte okullar vesaire kayıt dışı düşündüğünde yirmi beş ile otuz milyon arası bir nüfus etkilenecek.
yirmi beş otuz milyon. Evet.
Şimdi nasıl çıkacağız bu, bu kentten? Hani sağ, o yüzden diyorum ki insanlara sağlam evde oturmanız önemli. Ama yanınızdakileri bilinçlendirmek, bu farkındalığı üst seviyede tutmanız da önemli. Yanınızdaki Allah korusun komşunuzun evi yıkılırsa da sıkıntı. Sizin için de sıkıntı, insanlar için de sıkıntı. Hepimiz üzülüyoruz. Yani kim, kimi tanıyor? Biz şu enkazda oturan insanı tanıyor muyuz? Tanımıyoruz. Ama üzülüyoruz, insani bir şey.
Tabii.
Ve inanın bunlara canlı tanık olmak o kadar e, travmatik bir şey ki İlker Bey.
Ali Bey şöyle yapalım mı?
Tabii.
Biz bugün bu tehlikeye dikkat çekmiş olalım. Ama e, İstanbul için biz bir, e, bir deprem masası kuralım aslında Çalar Saat'te. Konuşalım.
Memnun oluruz.
Siz anlatın. E, binanızın ne kadar, evet yani önerileriniz olsun.
Verilerle, somut önerilerimizle gelirsin.
Sonra o binadan karot örneği mi alınacak? Nasıl bina e, test edilebilir? Bunun yayınlarına devam edelim lütfen. Siz de vakit ayırın. Biliyoruz siz de yoğunsunuz, koşturuyorsunuz. Bir yandan bölgeyi takip ediyorsunuz. Bir yandan e, İstanbul'a hazırlık yapıyorsunuz. Ama e, sizi de izleyicilerimizi de uyarmamız gerekiyor. E, Kiptaş Genel Müdürü Ali Kurt Çalar Saat'te konuğumuzdu.